Arkadaşlar, hepimize iyi günler diliyorum. Burası Üçkuyular Fahrettin Altay Meydanı. Hemen sağ tarafa doğru giderseniz İnönü, Hatay, İki Çeşmelik falan gidiyorsunuz. Sol tarafa doğru giderseniz Balçova, Narlıdere, Güzelyalı, Urla diye gidiyorsunuz. Karşısı İstinye Park. Tam şurada yeşil ışık var, trafik ışığı. Oradan sağa doğru giderseniz Mithat Paşa, biraz aşağıya inerseniz sahil yoluna çıkıyorsunuz. Hemen burada küçük bir park var. Burası Fahrettin Altay Meydanı. Fahrettin Altay metro istasyonuna giriş. Karşıdaki büst de Fahrettin Altay'ın büstü. Bu yolun devamı arkadaşlar Oyak sitesine gidiyor. Bakın yukarıda anıt var. Ben sola doğru dönüyorum. Semt olarak Karabağlar semti. Esentepe'ye doğru bu yol çıkıyor. Fahrettin Altay Meydanı'ydı. Bu yoldan biraz çıkalım arkadaşlar. Buraları Üçkuyuların hemen üstünde biraz yokuş var.
Yokuş devam ediyor arkadaşlar böyle. Bu sokağa çok eskiden bir kere gelmiştim arkadaşlar. Bu ikinci gelişim. Çok eskiden dediğim en az yirmi sene olmuştur. Güzel bir sokak arkadaşlar. Buradaki sokaklar numaralı. Apartmanlar falan düzgün. O yokuşu çıktıktan sonra arkadaşlar düz gidiyorsunuz. Burada şu anda yokuş yok. Ama otobüsten falan inince elinizde de yük varsa bayağı bir zorlanırsınız.
Böyle devam ederseniz Esentepe'nin zirvesine çıkılıyor arkadaşlar. Oyak sitesinin karşı tarafında. Ben hemen bu sokaktan aşağı iniyorum. dokuzuncu sokakmış. Bakın ne kadar dik. Karşıdan dağlar görünüyor arkadaşlar. Yamanlar Dağı. Bu apartmanların üstünden deniz de görünüyordur. Çünkü bu apartmanlar çok yukarıda. İnönü Caddesi'ne göre. Arkadaşlar hep diyorum, ben de sizlerle beraber görüyorum bu sokakları. Sizler ekrandan görüyorsunuz. Ben de dolaşırken görüyorum. Bugün on sekiz Haziran arkadaşlar. Hava çok sıcak. Saat de üç buçuk civarı. İşim vardı, çıkmak zorunda kaldım. Zaten havalar sıcak olduğu için dışarıya çıkamıyorum. Ama iyicene canım da sıkıldı. Ben öyle geç saatlerde dışarıya çıkmasını seven birisi değilim. O yüzden dayanamadım. Çıktım dışarıya. Üçü de beklemedim. Ben çıkalı bayağı oldu. Bakın apartmanlar falan ne kadar güzel. Yani apartman hayatını sevmiyorum arkadaşlar ama Türkiye'de yatay yerleşim yok mu ne yazık ki. Dikey yerleşim var.
Müstakil evde oturmak istiyorsanız ancak bir köye falan gitmeniz gerekir. Bizim gibi şehir hayatına alışkın insanlar için sakin yerler cazip olmuyor. Ben şahsen çok sevmiyorum. Hareketli yerleri seviyorum. Şehir hayatına da alışmış vaziyetteyim. Hemen bir park var arkadaşlar burada. Sağ tarafımda bir ilkokul var. Ali Eren Türk İlkokulu. Güzel boyamışlar ama. Böyle renkli renkli cıvıl cıvıl. Parka gidelim arkadaşlar. Burası da muhtarlık binası mı acaba? Evet. Kütüphaneymiş arkadaşlar. Çağan Irmak Kütüphanesi'ymiş. Burası da Çağan Irmak Kütüphanesi arkadaşlar. Parkın içinde çocuklar için herhalde yapmışlar. Kütüphane kültürü artık kalmadı. Çocukların kitap falan okuduğu yok zaten. Şu yukarıdan geldim arkadaşlar. Yukarıdan biraz ileriye gittim. Oradan da aşağıya indim. İnönü Caddesi'nin paralelindeyim. İnönü Caddesi uzak değil arkadaşlar, hemen ön tarafı. Her yerde sığla ağacı var ama sakızları toplanıyor mu acaba arkadaşlar? Zamanında ekmişler. Çok değerli bir ağaç aslında sığla ağacı.
Arka sokaklardan yürüyorum arkadaşlar. Bakın burası İnönü Caddesi. Ben paralelinden yürüyorum. Bilmediğimiz o kadar yer var ki. Yani ana caddesini biliyoruz, arka sokağını bilmiyoruz. Sebep tanıdığımız insan yok. Geldiğimiz mekan yok. O yüzden bilmiyoruz. Burada da hemen bir park var arkadaşlar. Yalnız ortalıkta çok sinek var. Kara sinek. Böyle <laughs> elimle kova kova bir hal oldum kara sinekleri. Beach Parkı'ymış arkadaşlar. Öyle tadilat falan yapıyorlar galiba. Hemen ortada bir manolya ağacı. Yaprakları çok güzel manolya ağacının. Şimdi sağ tarafa döneceğim ama sokak yok orada herhalde. Tekrar geldiğim yöne dönüyorum.
İnsanlar ne güzel şeyler yapıyor bakın. Ne güzel. Su kabağını süslemişler. Ağacı süslemişler. Hayat dolu insanlar. Doğayı seviyorlar. Bakın palmiye ağaçları çok eskiden ekilmiş bunlar belli. Güzel duruyor ama. Aslında palmiye ağaçlarını çok sevmiyorum çünkü gölgesi yok. Sadece kendi gövdesine gölge veriyor. Şimdi bunun yerinde o sığla ağaçları, bakın karşıda sığla ağaçları var. Palmiyelerin yerinde sığla ağaçları olsa çok daha iyi. Nasıl gölge veriyor? Yokuşları görüyorsunuz değil mi? Her yer yokuş. Bu yol Esentepe'ye gidiyor arkadaşlar. İnönü Caddesi'ne çıktık arkadaşlar. Göztepe'nin yüzüncü yıl kutlamaları vardı birkaç gün önce. Ben katılamadım. Göztepe Stadyumu arkadaşlar, şu karşıdaki bina. Sadece Göztepe.
Arkadaşlar, İnönü Caddesi'ne çıktım. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlik, sağlık dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.